Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ödem attırıcı içecek yapıyoruz arkadaşlar. Yalnız bunu ananas sirkesiyle yapsanız güzel olurdu.
Ne yapıyorsun kız? Bu sefer ne var?
Bu sefer ödem attırıcı içecek yapacağım seninle bana.
İyi, iyi hadi bak.
Senin pek ihtiyacın yok da benim var. <laughs> Hadi şimdi başlayıp biraz sonra tadıma çağıracağım efendim.
Evet. Tamam.
Hadi bakalım anneciğim. Şimdi şimdi her neyse. Hemen tarife geçeceğim. Video uzun olması istemiyorum. Burada arkadaşlar ananas var. Ananas sirkesi varsa onu kullan, daha güzel ödem attırıyor. Ejder meyvesi var. Bir de ejder meyvesinin şöyle bir sarısı var. Bunu sarısı ben kırmızıdan daha çok sevdim. Hani ay. Her neyse şimdi başlıyoruz. Tarife geçiyoruz. Hemen koyuyoruz. Ananaslarımızı, ejder meyvesi. Burada biraz da şey var arkadaşlar. Nane ve fesleğen doğru. 2-3 dal nane, 2-3 yaprak fesleğen var. Biraz bundan sıkacağım. Bundan sıkıp biraz da aroması fazla olsun diye üzerinden de rende yapacağım. Daha bir fresh oluyor. Ondan sonra üzerine de görmüş olduğunuz gibi kiraz sirkem var. Ben kiraz sirkesi kullanacağım. Ama var ya, çok güzel. Salataya da acayip güzel olur. Bence deneyin. Her neyse şimdi bakalım ne kullanacağız. Maden suyumuz var. Koyuyoruz. Buz kristal koyuyoruz.
La bohème, la bohème, ça voulait dire tu es jolie.
Ağzını kapatıp
La bohème, la bohème, la bohème, la bohème, ça voulait dire tu es jolie.
şimdi içine biraz da ben daha bir soğuk olsun diye buz attım. Daha sonra böyle görmüş olduğunuz gibi oldu. Çok iyi. Hem soğuk havalarda böyle limonata niyetine hem de ödem atma niyetine içebilirsiniz. Tabii ki biz de yapalım. Böyle koyalım. Dekorsuz olmaz efendim.
Harika oldu. Şimdi tadım için Oğuzhan'ı da çağıracağım. Şimdi tadım zamanı.
İyi hadi bakalım ver.
Hangisi? Hadi bir de de. Ay döktüm.
Güzelmiş ha.
Of, harika olmuş.
Güzel.
Fesleğen ve nane ekstra aroma katmış ve çok lezzetli olmuş.
Nane kattın içine değil mi? Onun tadı geliyor.
Evet, nane çok lezzet katmış değil mi?
Hı hı.
Hadi bize afiyet olsun. Herkese şimdiden yapmanızı tavsiye ediyorum. Sen?
Hadi bay bay.
Görüşürüz efendim. Bir sonraki tarifte beni ve takip etmeyi unutmayın diyorum. Ay efsane olmuş ya. Ay ağzınızda güzel tat bırakıyor ki.